iki bin yirmi depremi, ardına iki bin yirmi üç depremi, gerçekten insanlar burada çok zor bir süreç yaşadı. E tabi Allah'a şükür şu an konutlar, iki bin yirminin konutları zaten iki yıldır oturuyorlar. iki bin yirmi üçte bitti konutlar. Şu an anahtar teslimler var. Ee, yani hükümetimiz sağ olsun gerçekten yani bu konut konusunda yani dünyada eşi benzeri olmayan bir örnek sergiledi. Yani vatandaşa bir de iki bin yirmi depreminde çok uygun verdi evleri. Yani yılda on bin lira falan, bazıları dokuz, bazıları sekiz yıldan yıla ödeme yapıyor. Tabii vatandaşlar bu depremden sonra çoğu ev aldı. Bazıları köylere gitti, bazıları işte, e, kira göçtüğü yerde kaldı. Burada çıkan TOKİ'ler de kira vermeye başladılar. Tabii kiralar, e, bir anda on lira, on iki lira, on üç lira, bazıları on beş lira istiyor. E biz de bir mahalleli bize gelip şikayet etti bunları. E biz de bir bunların böyle bu kadar pahalı olmaması lazım söyledik yani defalarca konut sahiplerine. E bu konutları çıkar, konutları ağır asarken biz bunlara dünya kadar da yardım ettik. Yani bunların numaraları karışmıştı bu evlerin. Aylarca AFAD'a gittik geldik. Yani bunlara çok yardımcı olduk. Bu konut hak sahiplerine, özellikle bizim mahalledekilerine. E biz de yani bunlara bir mesaj attık. Dedik yani biraz bizim hatırımız varsa bunları biraz düşük yapın yani. En az yedi lira olsun ki ortak giderdir, bilmem nedir, şudur budur. Yine on bin lirayı buluyor. Ama şimdi bir vatandaştan on iki lira, on üç lira aldığınız zaman on, on üç, on dört, on beşi buluyor. E, ev sahibi için belki bir şey değil ama asgari ücretle çalışan insanlara yazık günah. Yani iki bin beş yüz liradan bir çocuğuna en azından okul masraflarını, yani mutfak masraflarını karşılar. O nedenden dolayı biz böyle bir paylaşımda bulunduk. Bu yeni anahtar alan vatandaşlar sağ olsun bizi aradılar. Çoğu yediye vermiş. Yani göçmeyenler. Hatta beşe veren vatandaşlarımız da oldu. Ben onlara duyarlı davrandıklarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah yani yazık günah yani insanlara. Aldığı aylık belli. Yani onu da getirip kira verse bu insanlar ne yiyecek? Yani biraz birlik beraberlik olması lazım. Bakın altı tane evi yıkılan adam bir anda altı tane evi vardı iki bin yirmi depreminde. iki bin yirmi üç depremiydi. Mahallede altı tane evi vardı. Bir anda gece geldi benden çadır istedi. Yani bu işlerin sonu böyledir. Mahallen güvenmeyeceksin. Yazık günah yani. Bak biz sana çadır verdik. O gece sen o çadırda kaldın aylarca. Şimdi sen gelip de evini Vatandaşa on ikiye on üçe vermeye hakkın yok. Yani yazık günah, bu insanlık değil. Ya yılda dokuz bin lira yıllık ödüyor borcunu. Ayda on beş lira kira veriyor. Bu ne mantıksız bir şey ya. Yani devlet sana beleş vermiş, sen getirip kiracıyı mahvediyorsun. Yani bu şimdi diyorlar ya her şeyi devlete yüklüyorlar. Biraz da insanlar kendine baksın ya. Yazık günah, bu kadar vicdansızlık olmaz yani.